Gözaltı cildi çok ince olduğundan bu ciltte ve alttaki kas dokuda bozulma olduğunda gözyaşı oluğunda çökme, göz kapaklarında torbalanma ve göz etrafında mor bir görüntü oluşabilir. Cildiniz inceldiği zaman alttaki kas dokusu ve damarlar daha belirgin hale gelir. Özellikle uykusuzluk yaşayan kişilerde bu morluklar çok daha belirgin olur, yorgun ve hasta bir görüntüye sebep olabilir. Uykusuz kalmak zorundaysanız ya da yeterince uykunuzu alamıyorsanız, sabah kalktığınızda soğuk kompres yapmak, gece yatmadan önce yüksek bir yastık tercih etmek ve bol su tüketmek bu morlukların azalmasına yardımcı olabilir. Ama eğer sizin yaptığınız önlemlerle çözülmüyorsa o zaman işin uzmanına gitmenin sırası geldi. Gözaltı ışık dolgusu ve gözaltı mezoterapilerini işte biz tam da bu halkalardan kurtulmak için yapıyoruz. Ama eğer siz genetik faktörleriniz ön plandaysa, sigara kullanımınız varsa, beslenme alışkanlıklarınız kötüyse ve uykusuzluğunuzu çözemiyorsanız bu tedavilerden maksimum verim alma şansınız olmayabilir. Sizin çabanız, bizim desteğimiz sizi gözaltı mor halkalardan kurtaracaktır.